Kenan Bey'in doğum günü, babanızın doğum günü.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz öncelikle Burcu Hanım?
Evet, çok güzel. Beraber büyüdüm. Benim için yeri ve değeri çok önemli. Hiç tartışılamaz bile. O yüzden heyecanla onu bekliyorum. Gelsin de bir an önce içeride ona çok güzel sürprizler hazırladık. Onları görsün. İnşallah sağlıkla, mutlulukla güzel bir yaş geçirir.
İnşallah siz de çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim.
Kahverengi tercihiyle nasıl hazırlandık geceye?
Evet. Şimdilik öyle yaptım. Vallahi çok hızlı hazırlandım aslında. Ben böyle hızlı hazırlanan bir kadınım. Hemen ne giysem diye kafamda kurdum. Makyajımı yaptım.
Çıktık.
Çıktım. Evet.
<laughs> 2025 peki sizin için nasıl başladı? Neler yapıyorsunuz? Neler yapacaksınız?
Valla 2025 benim için çok güzel başladı. <laughs> Açık konuşmak gerekirse her anlamda zaten yakında da duyarsınız. O yüzden inşallah da yıl sonuna kadar ve bundan sonraki yıllarda da böyle güzel geçer.
Güzel projelerle geliyorum diyorsunuz galiba.
Evet, güzel birkaç bir şey var.
Paylaşabildiğiniz durumlar mı yoksa?
Zaten sen öğrenirsin kesin de.
Paylaşamıyorum. Bu röportajdan sonra hemen öğreneceğiz.
<laughs> Sonraki <laughs> ama bir daha süresi var paylaşmamız için.
<laughs> Peki diyelim. İlişkiyi sormak istiyorum. İlişki dediğim 2024 yılını aşksız kapattık. 2025 yılında kapattık mı?
Kapattık mı? Ne yaptık bilmiyorum.
Aha. Gerçekten mi?
<laughs> Yani şu an iyiyim, şu an rahatım.
Hı.
Her şey güzel gidiyor. Bakalım 2025-2024'ten daha güzel olsun hepimiz için inşallah deyip politik bir cevap verip.
Evet, bir açık bıraktınız. Biri var mı yok mu? Olma aşamasında mı? Oo, biz sizi sıkı bir takip almamız gerekecek Burcu Hanım.
<laughs> Hayır. Kendi ayağımı sıktım şu an.
<laughs> Gecelerde denk geliriz o zaman.
Kesin geliriz bence.
<laughs> O zaman daha fazla tutmayalım.
<laughs> Ayağınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Kes. Kes.